Kıymetli arkadaşlar, inorganikleri bitirdik. Şimdi organikler üzerinden konumuzu devam ettireceğiz. Canlıların ortak özelliği, canlılarda bulunan organik bileşiklerden bahsedeceğiz. Arkadaşlar canlılardaki organik bileşikleri şöyle ufak tefek hatırlarsak hızlandırmada görmüştük. Yine de o yüzden biraz hızlı geçeceğiz. Karbohidratlar, lipidler, proteinler, enzimler kıymetli arkadaşlar. Ee, vitaminler, A T P, D N A ve R N A'yı göreceğiz kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane başlık var ve bu sene dokuzuncu sınıf ortak konular grubu. Fix question arkadaşlar, kaçmaz. Her sene bu gruplardan bir tane, iki tane soru gelir. Yağdan gelir, karbohidrattan gelir, proteinden gelir, enzimden gelir ama gelir. Kaçarı olmayan soru grubudur bu arkadaşlar. Hemen incelememize başlayalım. İlk baş karbohidratlar, karbonhidratlar diyorum arkadaşlar. İlk başlığımız karbonhidratlar biliyorsunuz arkadaşlar birinci derecede enerji kaynağımızdır. Doğru muyum? Peki soru şu. Bir ortamda mesela diyoruz ki biz karbonhidratlar bittiğinde ne başlar? Yağların sindirimi başlar, öyle mi? Yağlardan sonra proteinler. Doğru mu? Peki şu mu yani? Benim kanımda tamamen glikoz bittikten sonra mı yağ başlıyor? Veya benim tamamen kanımda, vücudumda yağ bittikten sonra mı protein yıkmaya başlıyorum? Hayır. Değil mi? Yani glikozun son raddesine geldiğin zaman yağların yıkımına başlarsın. Yağları belli bir seviyeye kadar yıktıktan sonra aynı zamanda protein de yakmaya başlarsın. Tamam mı? Yanlış anlaşılmadan.
Sıfıra düşmez oran olarak.
Bir de alayım.
Yağların oranı sıfır olarak hiç düşmüyor zaten.
Hiç düşmemesi lazım. Zaten ölürüz. Yani bir tek karbohidratlar sıfırlanabiliyor. Anlatabildim mi? Yağ ve proteinler aynı anda yakılabilirler. Olayın özünde bu var. Hemen devam edelim. Birinci enerji kaynaklarımız karbohidratlar kıymetli arkadaşlar. Ve formülleri C iki, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. C N, H iki N, O N şeklindedir kıymetli arkadaşlar. Yapısal olarak budur. Genelde kıymetli arkadaşlar enerji vericidirler. Yapıya katılırlar. Ama regülatör yani düzenleyici görevi yapan aslında bir tane var. Ama genellikle biz karbohidratları düzenleyici demiyoruz. Söyleyeyim, heparin. Heparin karbohidrat yapılı, polisakkarit yapılı bir malzeme, kanda pıhtılaşma engelleyicisi. Anlatabildim mi? Kanımızın akmasını sağlıyor ama çok detay bir bilgi, çok da problem yok. Hemen ilerlemeye devam ediyorum. Karbohidratlar kıymetli arkadaşlar C bir H iki O, böyle bir şeyi organik bir karbohidrat kabul edemiyoruz. C iki H dört O iki gene kabul edemiyoruz. İlk arkadaşlar karbohidrat kabul edeceğimiz yapı C üçlü yapılar. Triozlar. Biz de bu triozu arkadaşlar fosfogliseraldehit adını verdiğimiz çok ünlü bir molekülde görüyoruz ki bu molekülü hem fotosentezde hem solunumda bilin ve bileceksiniz ve hatırlamanız gerekiyor. Bunun dışında dört karbonlarımız var arkadaşlar. Tetrozlar. Bakın kıymetli arkadaşlar, bu şeylerde satılan, marketlerde satılan esmer şeker, keklerde kullanılan esmer şeker bu grupta. C dörtten sonra C beşte işler karışıyor. Niye? Çünkü C beşte kıymetli arkadaşlar ilk defa, yani pentozlardan bahsediyorum ki dikkat ettiyseniz hep oz hikayeleri.
Bu pentozlarda ilk defa sistem halka yapısına geçiyor arkadaşlar. İlk defa biz halkasal şekerleri görmeye başlıyoruz. Şekerler zincirden halka formuna dönüyorlar. Bir tane hemen çiziyorum. Oksijenin varlığı var bakın. Şöyle bir yapı. Birinci karbon, ikinci karbon, üçüncü karbon, dördüncü karbon ve şurada da arkadaşlar beşinci karbonu bulunan bu bir riboz sugar arkadaşlar. Biz buna riboz adını veriyoruz. Hatırlıyorsunuzdur değil mi kendisini? Riboz şekerini nerede bulabilirim? A T P'nin yapısında bulabilirim. R N A'nın yapısında bulunabilirim. N A D'ın yapısında bulunabilirim. Bulabilirim. F A D'ın yapısında bulabilirim. Arkadaşlar şunları hatırlıyor muyuz ufaktan? Değil mi? Bunları göreceksiniz gene. Bunlar solunum ve fotosentezde kullandığımız ara moleküller. E, proton yakalayıcıları kıymetli arkadaşlar. Ve bunların yapısına baktığımız zaman şeker olarak ne taşıyorlar? Riboz şekeri taşıyorlar. Bir diğer gene ribozumuz var kıymetli arkadaşlar ve Latince'de uzaklaştırma manasına gelen hangi ek vardı?
D.
D eki var değil mi? Dehidrasyon. Değil mi? Deodora, odor koku mesela. Deodorant koku uzaklaştıran. İfade edebiliyor muyum? Bakın bu da bir riboz sugar. Bunda da bir problem yok gözüküyor. Bakın birinci karbon, ikinci karbon, üçüncü karbon, dördüncü karbon ve beşinci karbon gene kıymetli arkadaşlar burada. Fakat şuraya baktığımız zaman burada iki O H grubu görüyoruz ama burada oksijenlerden bir tanesi kıymetli arkadaşlar sistemden uzaklaştırılmış bakın. Gördük mü? Fark bu kadar basit. Bir oksijenin uzaklaştırılmış olduğu biz riboza ne diyoruz? D oksiriboz değil mi? Bir oksijeni uzaklaştırılmış demek. İfade edebiliyor muyum? Nerede buluyoruz biz bu şekeri? D N A'nın yapısında. Problemi olan arkadaşım? Anlaşıldı mı? Gördüğünüz üzere arkadaşlar beş karbonlu şekerlerden riboz ve deoksiribozumuz var. Hocam enerji olarak, enerji verici olarak kullanmıyoruz. Genelde bu tür kıymetli bir molekül bu. D N A'nın, R N A'nın, A T P'nin yapısına girdiği için biz bunları sindirip parçalayıp öyle pek bir şey kullanmıyoruz arkadaşlar. Genelde hep bu malzemeler için altyapıda kullanıyoruz. Gelelim altı karbonlulara. Artık altı karbonlular bu tür tek şekerlerin, halkaların sonuncusu. Niye? Çünkü yedinci, sekizinci karbonunu halka yapamıyoruz. Halka oluşmuyor. Dolayısıyla altı son halkasal grup. Heksozlar ve kıymetli arkadaşlar heksozların hepsi aynı formül. C altı, H on iki, O altı. Bunlar çok ünlü, kıymetli moleküller kıymetli arkadaşlar. Bakalım neler bunlar. Bunlar glikoz kıymetli arkadaşlar. Bakın yapısı şu şekilde. Birinci karbon, ikinci karbon, üç, dört, beş, altı karbonlu C altı, H on iki, O altı namı değer glikoz molekülü. Bakın arkadaşlar. Burada hemen galaktozu çiziyorum. Glikozun aynısı kıymetli arkadaşlar. Hemen hemen aynısı. Gene bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada oksijen var. Bu gördüğümüz galaktoz arkadaşlar. Peki ne farkı var? Şurada fark var. Bunun O H bu şekilde, bu şekildeyken bunda O H aşağıda, hidrojen yukarıda. Fark sadece bu.
Gördük mü arkadaşlar? Birinci karbona bağlı O H grupların pozisyonu. Yoksa lakt, özür dilerim, galaktozla glikozla birbirlerinin aynısı. Farklı bir molekül yapısı ama aynı izotop. Kapalı formülü aynı. Şekil bambaşka. Bakın bu gördüğünüz ise fruktoz. bir, iki, üç, dört, beş, altı karbonlu. Görülüyor mu arkadaşlar? Bu gördüğünüz tüm bu yapılar tek şeker adını verdiğimiz monoşakkarlar arkadaşlar. Şakkar, şeker, sakkarit. Bakın monosakkarit diyoruz ya biz bunlara. Monoşakkar bunlar aslında. Farsçadan gelmiş ifadeler bunlar. Anlaşıldı mı? Bakın monoşakkarlar. Mono tek şekerler bunlar. Şekerler ne zaman ikili olmaya karar verirler? Bitkilerde arkadaşlar bunu yapıyorlar genel itibariyle. Özellikle iki tane monosakkaridin bir araya gelerek oluşturduğu yapının adı nedir arkadaşlar? Disakkaritler. Bakalım. Disakkaritleri inceleyelim. İki tane glikoz molekülü kıymetli arkadaşlar. Sadece bitkide olur bu. Başka hiçbir canlıda olmuyor bakın. İki tane glikoz molekülü şurada oksijen olmak üzere. Karşılıklı geliyorlar kıymetli arkadaşlar. Şöyle incelememize devam ediyorum. Şurası birinci karbon, şurası altıncı karbon. Birinci glikoz molekülünün birinci karbonuyla ikinci glikoz molekülünün altıncı karbonu arasında bir bağ oluşuyor arkadaşlar. Ortaya oksijeni alıyorlar ve şöyle bir bağ yapıyorlar. Buna biz ne diyoruz? Gliko, glikozit bağı. Kaçıncı karbonla? bir ve altı. Görebildik mi? Birinci ve altıncı karbon. Buradan ne çıktı kıymetli arkadaşlar? Bir su çıktı. Yani bu ne reaksiyonu? Dehidrasyon reaksiyonu. İfade edebildim mi? Bu molekülümüzün adı artık nedir? Malt sugar ya da maltoz dediğimiz arpa şekeridir arkadaşlar. Bu gördüğünüz yapı. Maltana, malt değil mi? Bira yapımında vesaire bu şeker burada. Ve sadece ve sadece sakın unutma, böyle bir olay ancak bitkide gözlemlenebilir. Bir hayvansal hücrenin içinde maltoz asla sindirilemez. Asla üretilemez, asla bulunamaz. Anlaşıyor muyuz? Çok önemli bir ifade. Bakın maltoz sadece bitkilere has. Gelelim kıymetli arkadaşlar diğer bir yapı. Bakın bu sefer glikozu aldım kıymetli arkadaşlar. Kendine çok benzer olan kimle birleştiriyorum bu sefer? Galaktozla birleştiriyorum arkadaşlar. Bakın glikoz galaktoz. Gene bir altı hikayesi. Ortada oksijen var. Gene bizim arkadaşlar burada glikozit bağımız var. Gene buradan bir molekül suyumuz çıktı. Bu molekülümüzün adı nedir? Bakın süt şekeri olan laktoz. Doğru muyum? Peki bunlar hayvansal mı? Kesinlikle arkadaşlar. Süt bezlerinde bu şeker üretiliyor. Soru şu. Hocam bitkilerde galaktoz var mı? Var. Hocam bitkilerde laktoz var mı? Yok.
Niye? Çünkü uygun enzim yok. Süt üretirdi o zaman bitki. İfade edebiliyor muyum? Bitkinin böyle bir kabiliyeti yok. Hocam galaktoz üretiyorsa glikoza birleştir birleştiremiyor. Enzim yok. Hocam peki hayvan hücrelerinde fruktoz oluşuyor mu? E, glikoliz esnasında anlık oluşuyor. Peki hayvan hücresinde şimdi maltoz oluşuyor mu? Hayır. Bak monosakkaritlere rastlayabilirsiniz ama disakkaritlere asla. Tamam? Olayın özü bu. Hemen bir başka gruba geçelim. Bakın gene glikozumuz geldi kıymetli arkadaşlar. Her zaman için glikoz revaçta bu hususta. Ne yaptı? Hemen fruktozu çağırdı. Gene sadece bitkisel bir olay. Gene birinci karbon, altıncı karbon hikayeleri. Gene arada oksijen ve gene arkadaşlar bir su çıktı. Glikoz ve fruktoz bu şekilde birlikteliklerini ortaya çıkartıyorlar. Sükroz ya da sakkaroz diyoruz. Var mı problemi olan? Ben laboratuvarda çay içerken şeker bitti arkadaşlar. Hemen açtım dolabı, glikoz doldu, böyle aldım bir iki kaşık glikoz attım çayın içine. Bir içtim, tık, hiç tadı yok değil mi? Ben korktum, yanlış bir şey mi yaptım, hiç bir katı bir şey mi attım, sodyum hidroksit tablet mi attım, korktum böyle. Baktım normal. Acaba dedim tarihi mi geçmiş, her şey normal. Sonra araştırdım, anladım ki bizim dilimiz hangi tada duyarlı? Disakkaritlere duyarlı arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bebekken en sevdiğimiz şeker süttü değil mi? Sütün şekeriydi. O yüzden en hızlı hangisi gider monosakkaritlerden? Karaciğere galaktoz. Çok hızlıdır. Evrimsel süreç belki küçüklüğümüzden kalma bir olay. Ne yapıyor arkadaşlar? Bize galaktozu çok hızlı emdiriyor. Tamam mıyız? Disakkaritlerde problemi olan var mı? Bunu da asla bir hayvanda göremezsiniz. Bak şu ikisi tamamen bitkilere öz-, has özelliktedir. Anlatabildim mi? Bu olay mühim. Bunun dışında son olarak kıymetli arkadaşlar polisakkarlar, polisakkaritler. Yani artık öyle bir ikiden bahsetmiyorum. Binlerce glikoz molekülü bir araya geliyor. Bakalım gene bitki ne yaptı? Glikozları üretti, üretti, üretti. Bir altı bağlarla birbirine bağladı, bağladı, bağladı. Ya dedi bunlar bir arada dursun, dağınık durmasın diye. Bunlara bir bakıyoruz şurada. Mesela üçüncü karbonla altıncı karbon arasında bir bağ daha attı. Su buraya giremediği için arkadaşlar bu molekül suda çözünmez. Peki nedir bu molekül? Nişasta arkadaşlar. Bakın. Ve sadece depo olarak bulundurulabilir. O da kimlerde? Sadece bitkilerde. Heh, bir bitki hücresinin içinde nişasta bulursun. Bir bitki hücresi kendi hücresi içinde nişastayı sindirir. Peki bir hayvan hücresi sindirebilir mi? Hücre içinde impossible. Tamam mı? Bakın sakın unutmayın. Kesinlikle sindiremez. Ancak hücre dışı sindirim yapabiliriz. Bunun dışında kıymetli arkadaşlar gene glikozlar, gene bitki hücresi kıymetli arkadaşlar bakınız. Gene bir altı bağlar. Gene <clears throat> kendi aralarında üç iki falan filan. Bundan sonrasını Golgi ele alıyor. Diyor ki Golgi, ya bu kadar iyi sağlam bir malzemeyi ben biraz daha sağlamlaştırayım diyor. Acayip bağlar yapıyor kendi içinde. Bakın hangi organel yapıyor bunu?
Golgi organeli yapıyor. Bunu kim için yapıyor arkadaşlar? Hücre duvarı oluşturmak için. Soru şu. Bu molekülün adı ne?
Selüloz.
Selüloz. Namı diğer tahta. Değil mi? Arkadaşlar selüloz. Golgi tarafından üretiliyor. Unutma. Tamam? Golgi kesecikleri çarpışarak ortada ara lamel yapıyor. Hayvan hücreleri boğumlanıyordu. Değil mi? Bitki hücreleri araya duvar çekiyordu. Bu duvarı yapan kim? Golgi. Okey. Geçiyorum kıymetli arkadaşlar. Bunlar hiç suda çözünen malzemeler değil. Bak suda çözünemiyor. Suyun gireceği bir aralık yok. Suda çözünen bir malzeme değil arkadaşlar bakın. Suda çözünemez. Ama bize suda çözünebilir, kanda çözünebilir bir şey de lazım. Sitoplazmada. Glikoz topluluğu lazım. Bakın glikozlar birleşti ama bu sefer nasıl? Garip bir şekilde bağ yapıyorlar arkadaşlar. Çok dağınık. Çok dağınık bağlar yapıyorlar. Bakın şöyle. Bu şekilde kıymetli arkadaşlar dağınık bağlar araya suyun girmesini sağlıyor. Otomatikman bu suda çözünebilen bir malzeme. Değil mi? Bu kıymetli arkadaşlar gördüğümüz yapının adı ise glikojen. Unutmayın biz bunu karaciğer ve kaslarımızda sitoplazmada depoluyoruz. Bak bir organel yok burada. Var ama yani düz E R var. Burada da bunu yapan arkadaşlar. Düz endoplazmik retikulum. Anlaşıldı mı? Düz E R bunları birbirine bantlıyor. Bunları birbirine çakıştırıyor. Bunların arasında glikozit bağ yapıyor. Peki diğer başka canlılarda kimde var? Kardeş bakteride bu var. Arkede bu var. Protista'da bu var. Mantarda bu var. Hayvan insanda glikojen var. Depo şekeri. Anlatabildim mi? Peki bir bakteri, fotosentetik bakteri nişasta üretmiyor mu? Niye? Adamın yirmi dakikalık ömrü var. Zaten nişasta yapsa nereye suda çözecek? Nereye onu alacak değil mi? Parçalayacak da uğraşacak da. Ne yapıyor? Suda çözünebilir formda sitoplazmasını hazır tutuyor. Hemen hızlıca suyla birleştirip parçalayabiliyor. Diğer türlü ömrü yetmez. Tamam? Olayın özünde bu var kıymetli arkadaşlar. Son olarak glikoz değil bakın bu sefer. Normalde şöyle göstereyim. Arkadaşlar üç karbon ve azot. Aynen öyle.
Piruvat.
Bir molekül var normalde. Piruvat sayılır mı? Değil tam olarak. Başka özel bir molekül bu. üç karbonu var. Bir tane de fosfatı var. Şöyle gösteriyorum. Tamam. Bunun da aynı şekilde kıymetli arkadaşlar. üç karbonu var, bir fosfatı var. Bunlar normalde glikoz değil. Trioz ama fosfatlı triozlar. Tamam. Mantarlarda, böceklerde bunlar bir araya geldikleri zaman kaç karbon oluyorlar? altı karbon. Neye benziyor? Glikoza benziyor değil mi? Doğru muyum? İşte normalde ilk başta kitin zaten hep öyle zannedilmiş. Glikozlardan, azotlu glikoz moleküllerinden oluşmuş bir yapı. Hayır.
Aslında polisakkarit olarak kitin üç karbonlu bir fosfatlı malzemelerden yapılmış bir moleküldür. Anlatabiliyor muyum? Ama temel olarak biz bütün polisakkaritleri kimden üretilir diyoruz? Glikozdan. Aklımızda bulunsun. Önemli bir nüans. Dolayısıyla bakıyoruz burada glikoz, azot var arada, glikoz, azot var arada, glikozumuz var. Gene bakın azot var, glikoz var. Azot, glikoz, azot gibi. Böyle kıymetli arkadaşlar çok sıkı bağlarla gene bakın birbirlerine bağlanmış olarak görüyoruz. Neydi bu? Kitin arkadaşlar. Unutmayalım. Kitin mantar hücrelerinde ne işe yarıyordu? Hücre duvarı olarak kullanılırken böceklerde dış iskelet olarak kullanılır. Doğru muyum? Var mı problemi olan? Gene biz kıymetli arkadaşlar kitabına göre açık konuşalım. Çünkü kitaplar gene farklı farklı kabul eder. Kitini glikoz türevli olarak kabul eden çoğu vardır. Kaliteli ve teknik kitaplarda aslında glikoz kökenli olmadığı, üç karbon ve tek fosfatlı yapı olduğu söylenir. Karbohidratlar, polisakkaritler, dişakkarlar, monoşakkarlar arkadaşlar. Anlatabildim mi? Oldu mu? Problem olan arkadaşım var mı? Durduralım hocam.
Bir.
Şimdi kıymetli arkadaşlar karbonhidratların sonunda görmemiz gereken diyabet adında bir hastalığımız var. Diabetes mellitus. Neydi mellitus? Bal. Diyabet idrar. Ballı idrar. Eskiden idrarın tadına bakıyorlarmış. Aman Allah'ım şeker kaçağı var sende değil. Adama şeker yediriyorlarmış. Ömer Seyfettin bir otel odasında böyle bir tanı yüzünden ölmüş. Gitmiş adam idrarın tadına bakmışlar.
Mandalina.
Ulan demişler sen çok şeker kaybediyorsun. O zamanki mantık şekeri yerine koy. Şeker hastasına şeker yedirmişler. Adam mefta. Anlatabildim mi? Şimdi buna bağlı olarak konuşursak kıymetli arkadaşlar, bizde idrara normalde glikoz vermek var mı?
Yok.
Yok. Demek ki glikoz hücre içine alınmıyor, alınamıyor, değil mi? Normal mekanizma şu kıymetli arkadaşlar. Hücre zarı, hücre zarının üstünde bir reseptör var kıymetli arkadaşlar. Bu reseptöre insülin hormonu bağlanıyor ve burada kıymetli arkadaşlar kapaklarımız var. Glut kapaklar adını verdiğimiz kapaklarımız var arkadaşlar. Glikoz transferaz. Glikoz molekülleri alınıyor kıymetli arkadaşlar. Bu kapaklardan içeri gönderiliyor. Tamam. Standart prosedür bu. İşte kıymetli arkadaşlar tip bir diyabette ne yok? Her şey var. Reseptör var kıymetli arkadaşlar. Glut kapısı var. Kanda şeker var, glikoz var. Ama ne yok kıymetli arkadaşlar? İnsülin yok. Anlaşıldı mı? Doğuştan şahıs ne yapamıyor kıymetli arkadaşım? İnsülin üretemiyor. Tip ikide ise tip ikinin birinci modeli. Arkadaşlar hücre zarında reseptörler her şey çok güzel. İnsülin de salgılıyor eleman. Problem yok. Glut kapıları da hazır bekliyor.
Ya.
Kanda glikoz dolu. Ama ne yapamıyor kıymetli arkadaşlar? Bir türlü insülin hücre zarındaki reseptöre bağlanamıyor. Neden? Fast food yağları kıymetli arkadaşlar.
Bakın tip iki diyabetin on sekiz yaşında, yani bunu yanlış anlaşılmasın, artı on sekiz falan yazıyorum ama açıklarsınız değil mi evde? Baba ya öyle demek istemedi hoca falan. Önemli. Tamam. on sekiz on beş yaşında çocuklar şeker hastası oluyor bu yüzden. Devam edelim. Bir başka tip iki sebebi kıymetli arkadaşlar. Her şeyimiz okey. İnsülin geldi, reseptöre bağlandı kıymetli arkadaşlar. Kapaklar açılmıyor. Glutlar açılmıyor. Kan glikoz dolu. E nereye göndereceğiz? İdrara gönderiyoruz değil mi? Ballı idrar işte. Buradan geliyor zaten şeker hastalığı. Tamam. E idrara gönderdi, gönderdi. Niye peki açılmadı kapılar? Arkadaşlar oksidant maddeler var. Ne gibi? Boyar maddeler gibi, böcek öldürücüler gibi, yediğimiz kalitesiz lollipopun içindeki mavilik gibi, giydiğimiz kıyafetteki işte ne bileyim boyanın cildimize tahriş etmesi gibi, kalitesiz içeceklerin içinde bulundurduğu malzemeler gibi. Bunlar kıymetli arkadaşlar oksidant maddeler bu tür reseptör ilişkilerini bozuyor kıymetli arkadaşlar. Yani hücre içi mekanizmaları bozuyor. Neyle yok ediyoruz bunları? Antioksidanlarla. Çat diye ses çıktı daha sağlam bir şekilde güzel. Antioksidanlarla yıkıyoruz değil mi? Ne var? Enginar var, değil mi? Limon var veya yeşil çay diyorlar değil mi? Çok ciddi antioksidan. Ben nasıl bir pazar? Enginar var, limon var falan değil mi? Bunların hepsi antioksidantlar kıymetli arkadaşlar. Bakın geçirmeye çalışıyoruz ama elimizden pek bir şey gelmiyor. Tip iki diyabet. Son olarak kıymetli arkadaşlar diğer bir tip iki diyabet hikayesinde ise reseptörde problem var. Reseptör arkadaşlar insülini artık tanımıyor. Dolayısıyla glut kapıları açılıyor mu? Hiç açılmıyor. Glikoz kıymetli arkadaşlar kanda birikiyor. İşte bu kırk yaşından sonra görülen insülin direncidir kıymetli arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Peki bunu nasıl tedavi ediyoruz? Dışarıdan insülin vererek.
Enzim vererek. İnsülin mi?
Değil mi? İğneyle kıymetli arkadaşlar insülin tedavisine getiriyor ve bunun yapısına uygun bir insülin üretilerek bu ne yapılıyor arkadaşlar? Reseptöre bağlanması sağlanıyor. Anlaşıldı mı? Genelde bunu bakteriler ürettiriyoruz değil mi? Çok ucuzladı artık. Önceden domuz, at vesaire bu tür canlılarda üretiliyordu. Şimdi bakterilerde çok ucuz. O yüzden herkese veriyorlar. Kalem şeklinde değil mi? Vuruyor anneler, babaanneler değil mi? Çok tehlikeli. Buyurun.
Hocam burada bozuk olan insülin mi reseptör mü?
Üçüncü numarada mı?
Evet.
Burada reseptör problemi. İnsülin var. Şu üçünde, tip iki diyabetin üçünde de insülin var. Ama bir şekilde mekanizma bozuk. Tip bir doğuştan, genetik. Hiç insülin yok. O yüzden hep insülin tedavisi görüyorlar. Sorusu olan arkadaşım var mı? Normal şeker doksan olması lazım. seksen değil de böyle seksen düşük şeker olur. doksan, yüz değil mi? yüz beş, yüz on normal arkadaşlar. Dedeler ne yapıyor? Lan diyor bir ölçtüm diyor sekiz yüz çıktı diyor. Orada bir şey mi diyor? Benim hatunda dokuz yüz çıktı diyor. Abi ne yaptın ya? dokuz yüz ya. Anlatabiliyor muyum? sekiz yüz. Birbirlerine hava atıyorlar. üç yüz beş yüz de değil böyle. Tamam. Teşekkür ederim.